beşinci Sınıf Peygamberimizin Hayatı dersi birinci dönem birinci yazılı sınavı ile birlikteyiz. İlk bölümde boşluk doldurma sorularımız var. Öncelikle verilen kelimemize bak, kelimelerimize bakalım. Müşrik, zemzem, cahiliye, Mekke ve Beytullah kelimeleri verilmiş. bir. İslam'dan önceki batıl inanışların, kötü davranışların ve adetlerin hepsine cahiliye adı verilir. iki. Kabe'ye Allah'ın evi anlamına gelen Beytullah da denilmektedir. üç. Peygamberimizin doğduğu şehrin adı Mekke'de doğmuştur Peygamberimiz. Mekke'de bulunan ve kutsal sayılan su. Evet, bizim için kutsal sayılan suyun ismi Zemzem. Son soru. Zatında, sıfatlarında, fiillerinde, yaratma ve emretme konularında Allah'a ortak bulan kişi. Biz buna müşrik diyoruz. İkinci bölümde Peygamberimizin aile ve akrabalarını doğru şekilde eşleştiriniz. Abdullah, Amine, Halime, Ümmü Eymen, Abdülmuttalip. Evet, evet, Abdullah babasıdır. Bir numara. Amine annesidir. İki numara. Halime süt annesi. Üç numara. Ümmü Eymen Peygamberimizin dadısı. Dört numara. Abdülmuttalip ise Peygamber Efendimizin dedesidir. Beş numara. Diğer bölümde doğru sorular ile devam edelim. İslam öncesi Araplar arasında okuma yazma bilenler çok fazlaydı. Bu yanlış bir ifade. Okuma yazma bilenlerin sayısı çok azdı. Araplarda yeni doğan çocukların süt annelere verilme geleneği vardı. Evet, doğru bir ifadedir. Peygamber Efendimiz de süt annesine verilmiştir. Peygamberimize dört yıl bakan süt annesi Süveybe'dir. Evet, Süveybe değil arkadaşlar. Peygamber Efendimizin süt annesi Süveybe değil, süt annesi Halime'ydi. Peygamber Efendimiz Kureyş kabilesine mensuptur. Evet, bu da doğru bir bilgidir.
Fil olayı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğduktan sonra gerçekleşmiştir. Bu yanlıştır arkadaşlar. Yaklaşık beş yüz yetmiş yılı civarında Peygamber Efendimizin doğumuna yakın bir zamanda fil olayı gerçekleşmiştir. Evet, diğer bölümde Peygamberimizin hayatını neden öğrenmeliyiz? beş madde ile ifade ediniz. bir. Allah'ı Allah'ın emir ve yasaklarını öğrenmek için. iki. Örnek ahlakını öğrenmek için. üç. Hayatından ders çıkarmak için. dört. Allah'a daha yakın olmak için. beş. İbadetlerimizi öğrenmek için biz Peygamberimizin hayatını öğrenmemiz gerekir. Test sorularıyla devam edelim. bir. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin isimlerinden birisi değildir? Ahmet, Mustafa ve, ve Mahmud Peygamberimizin isimlerinden bazılarıdır. Ancak Ali Peygamberimizin isimlerinden birisi değildir. iki. Sevgili Peygamberimiz ne zaman dünyaya gelmiştir? Peygamber Efendimizin doğum tarihi beş yüz yetmiş bir'di. Bunu zaten biliyoruz. Ancak on iki Rebiülevvel beş yüz yetmiş bir tarihinde Peygamber Efendimiz dünyaya gelmiştir. Dedesi Abdülmuttalip Peygamberimize Muhammed adını niçin vermiştir? Başka güzel isim bulamadığı için, Mekke'deki herkesten farklı bir adı olsun diye, atalarının ismini beğenmediği için, Allah ve insanların ondan övgüyle bahsetsinler diye. Cevabımız Allah ve insanların ondan övgüyle bahsetsinler diye Muhammed ismi verilmiştir. dört. Aşağıda verilenlerden hangisi Peygamberimizin doğduğu çevre ile ilgili doğru bir bilgidir? İnsanlar kendi elleriyle yaptıkları putlara taparlardı. Evet, putperest bir topluluk vardı. Bu doğrudur. Kız çocuklarına çok değer veriliyordu. Evet, bu yanlış bir ifadedir. Kız çocuklarına değer verilmiyordu. Hatta onları öldürüyorlardı. Bu yanlış bir ifadedir. İslam dinine inanılıyordu. Evet, bu da yanlış bir ifadedir. Dürüstçe ve alın teriyle kazanç sağlanıyordu. Yanlış ifadedir. Doğru olan A seçeneği. Arabistan'da sayıları az da olsa Hazreti İbrahim'in getirdiği din üzerine yaşayan kimseler vardı. Bunlar putlara tapmaz, içki içmez, kız çocuklarını öldürmezlerdi. Hazreti Muhammed ve Hazreti Ebubekir bu din üzerelerdi. Yukarıdaki metinde hakkında verilen kavram nedir? Sabi, Mecusi, Ehli Kitap, Hanif. Evet, bu grubun ismi Hanif'ti. Hazreti İbrahim'in dini olarak bilinen Hanif dini olarak bilinirdi.
altı. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin kimlerin yanında yetiştiğinin doğru sıralamasıdır? Evet, ilk önce Peygamberimiz doğmadan önce babası ölmüştü. Babası öldükten sonra Peygamberimiz annesinin yanında kalmıştı. Bunun için zaten C ve D şıklarını eliyoruz. Peygamberimizin babası öldükten sonra Peygamber Efendimiz annesiyle yaşamaya başladı. Daha sonra süt annesi Halime'ye verilmiştir. Süt annesi Halime'den sonra tekrar annesinin yanına gelmiştir. Annesi vefat ettikten sonra dedesi bakmıştır. Dedesi vefat ettikten sonra amcasının himayesinde yaşamaya devam etmiştir. Cevabımız B şıkkı. Peygamberimizin babası vefat ettiği zaman Peygamberimiz kaç yaşında? Peygamberimiz henüz doğmamıştı arkadaşlar. Kabe'yi yıkmak için Mekke'ye saldıran Yemen valisi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Yemen valisi Ebrehe'dir arkadaşlar. Biz bu olaya fil olayı diyoruz. dokuz. Peygamberimizin doğduğu geceye verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? A. Berat Kandili, B. Miraç Kandili, C. Mevlid Kandili, D. Regaib Kandili. Peygamberimizin doğduğu gün, yani doğum gününün olduğu gün Mevlid Kandili olarak kutluyoruz. onuncu soru. Peygamberimizin annesiyle birlikte Medine yolculuğu ile ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır? Peygamberimiz altı yaşındayken Medine'ye ziyarete gittiler. Doğru. Yanlarında Ümmü Eymen vardı. Doğru. Peygamberimizin babasının kabri Medine'deydi. Doğru. Peygamberimizin annesi dönüşte Mekke'de vefat etti. Bu yanlıştır arkadaşlar. Medine'ye yakın Ebva köyünde vefat etmiştir. Cevabımız D şıkkı. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.